Gidelim genel müdüre de İşte o genel müdür.
Yeniden ihale yaptığımız.
Abi bir saniye. Bir saniye.
Girişte böyle bir meydanımız olacak. Bu ikisinin arasında. Yani her şey hazır. En son yapıp çıkacağız burayı. Dağılmasın diye yapmadık.
Şurayı
Şu da karşıda gördüğünüz gibi.
Bir hikaye de var onun. Bir şey anlatıyor. Şurada oturalım, bir de orada resim. Bir yerim kaldı mı ya? Şu emekliler gününde bir şey yapman lazım.
Şey.
Her şehir meydanlarıyla ünlü. Şimdi hamdolsun o kadar heyecanlıyız ki kalenin etrafından artık valiliğin önünde bir şehir meydanımız var. Şehir meydanımızda neler var? Baktığınız zaman bizde bir Arasa kültürü vardır. İçinde zahire evinin olduğu, içinde gelip bir Antep dürümünü yiyeceği mekansal planlamalar yaptık. Ama aynı zamanda bir kültür sanat merkezi boyutunu çalıştık. Kültür Sanat Merkezi'nde de dijital sanattan kültür sanat sergilerinin yapıldığı bir çalışmayı hayata geçirdik. Dış cephe elbette önemli ama içerik bir o kadar daha önemli. Karşıda bizim camilerimiz biliyorsunuz şapkalı olur ve kısa ve geniş olur. Memlükler zamanından kalan bir minare çeşidimiz var. Hakikaten çok güzel Selçuklu mimarisiyle yapılan bir camimiz var. Bir camiye ne lazım deyince de yanında küçük küçük esnaflarımızın alışveriş yapacakları, gelip ihtiyaçlarını giderecekleri mekansal planlamalar yaptık. Aynı zamanda bu tarafta da gençlerimizin içinde gelip heyecanla yaşayacağı cazibe merkezleri oluşturduk. En önemli kısım yeşil tasarım, yeşil şehir diyoruz. Bakın burada 600 ile 15 yaş arasında değişik ağaçlarımız var. 600 yıllık ağaçla içeri giriyorsunuz ama 15 yaşında genç fidanlarımız da var. Aslında şehrin de gelenekten yapıdan, geleneksel yapıdan nasıl geleceğe evrildiğini, yerelden evrensele nasıl gittiğini gösteren çok önemli bir çalışma. Ortada bir havuzumuz var. Her yaş grubunun gelip burada dinleneceği bir meydanımız oluyor. Kültür yoluyla da kaleye çıkacağı bir altyapıyı oluşturuyoruz. Artık yüze yüze kuyruğuna geldik. Yeşil çeşitliliğimiz, kültürel tasarımımız, bize dair olan o geleceğe taşımamız gereken sanat, zanaatçılarımızın olduğu, marka değerlerinin olduğu bir meydanı tamamlamak üzereyiz. Muhtemelen son 2 ayımız, arkadaşlar hızla çalışıyor. 2 ay içerisinde tamamen meydandaki fonksiyonları tamamlamış olacağız. Şehrimize hayırlı olsun.
Aldık mı abi?
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.